Terapiste bağımlı olmanın 3 zararı nedir? Terapistler mükemmel bir dinleyici ve sorun çözücü olarak görülebildiklerinden dolayı terapi sürecinde özellikle bazı danışanlar tarafından bir bağımlılık ilişkisi geliştiğini görebiliyoruz. Ki bu aslında yanlış bir şey, yani olmaması gereken bir şeydir. Bu kişiler terapi sürecinden mesela pek fayda sağlamasalar bile, yani böyle bir terapi süreci olsa bile verim almadıkları, terapiyi yine de bırakmak istemezler. Çünkü seans sırasında hani iyi hissediyorum, genel olarak hayatımda pek bir değişiklik olmasa bile gitmek iyi geliyor. Eğer bu süreci bırakırsam bir şeyler daha da kötü olacakmış gibi düşünüyorum deyip aslında bağımlı bir ilişki kurmuş olabiliyorlar. Normal şartlarda terapistin bunu fark edip buna göre adım atması lazım ama terapist bu konuyu fark edemezse ya da deneyimsiz bir terapistse o noktada gerçekten sıkıntılı durumlar oluşabilir. Uyan yöntemi eğitimimde kişinin kendi kendisinin terapisti olmasını öğretiyorum. Çünkü bu gerçekten önemli bir kavram. Tam da aslında bağımsızlaşmakla alakalı bir konu. O yüzden de bu önemsediğim bir konu olduğundan dolayı bugün terapi sürecinde olan kişiler için özellikle bağımlı olma riskine karşı nasıl uyanık olabilirler? Bu bağımlı olmanın ne gibi zararları vardır? Bu konuları genel olarak anlatmak istiyorum. Açıkçası terapi süreci doğası gereği kişinin kendi kendine yardım etmesini amaçlar. Yani bir nevi kendi kendinin terapisti olman amaçlanır eğer terapiye gidiyorsan. Ve bunu sağlarken de danışan terapist arasındaki ilişkinin mümkün olduğunca kaliteli, güvene ve açıklığa dayanan bir ilişki olması amaçlanır. Böylece hani kişinin kendi kaynaklarını daha verimli bir şekilde kullanması, büyüyüp gelişmesi, bağımsızlaşması istenir aslında. Eğer bunlar sağlıklı bir şekilde yapılmazsa, yani danışanın kendi kaynakları aktif bir şekilde kullanılamıyorsa, terapistin kaynakları daha ön planda kalıyorsa o noktada o aradaki bağ bağımlılığa dönüşebilme riskine sahip. İyi bir terapist ve etik bir şekilde çalışan bir terapist bu eğilimi fark eder ve buna aslında müdahale eder. Yani danışanın terapistine bağımlı olmamasını sağlamaya çalışır. Bazen bazı durumlarda hatta terapiyi sonlandırmaya doğru bile gidilebiliyor. Gerekli olan durumlarda. Yani bir şekilde yapılabilecek bazı şeyler var. Ama tabii ki bunu fark etmek gerekiyor öncelikle. Peki fark edilmezse ne olur? Yani terapistle danışan arasında eğer bağımlı bir ilişki oluşmaya başladıysa bunun ne gibi zararları olabilir? Çünkü beni dinlerken belki de yani bunun ne zararı var ki, aslında faydalı olabilir. Terapist hani verimli bir figür, etkili bir figür olarak hayatımda uzun süre olsa, ben yıllarca terapiye gitsem bunun ne gibi zararı olur gibi bir düşüncem varsa birazdan paylaşacağım zararları anladığında bir şeyler daha iyi şekillenecektir. Terapist danışan arasında eğer bağımlı bir ilişki oluştuysa oluşabilecek zararlardan ilki sorumluluğun yeterince fark edilmemesi olacaktır. Çünkü o tür bir bağımlı ilişki oluştuğunda tıptaki Klasik doktor hasta gibi bir ilişki ortaya çıkabiliyor. Yani bu ne anlama geliyor? Sorunlarımın çözümü tamamen doktorumda, yani terapistimde. Dolayısıyla benim yapabileceğim çok fazla bir şey yok. Kendimi emanet etmem gerekiyor, bırakmam gerekiyor. O beni tedavi edecek gibi aslında pasif bir rol içine sokabiliyor. Yani orada terapistini bir nevi kendisinin kurtarıcısı olarak görüyor. Kendini de bir kurban gibi görüyor. O zaman seans arası zamanda bir sıkıntı, bir kriz, bir sorun olduğu zaman hani hemen terapi zamanı gelse de gitsem diyor. Ya da eğer telefonla arayabiliyorsa terapistini, telefonla arayıp hani bana yardım et, ben iyi hissetmiyorum kendimi şeklinde beklentiler içinde olabiliyor. Bu bağımlı bir ilişki. Şimdi böyle bir durum olduğu zaman kişi aslında o kurban rolünü devam ettiriyor. Yani kendi kendine bir şekilde analiz edip, işleyip bazı noktalar üzerinde durması gerekiyorken terapistine fazla o sorumluluğu verebiliyor. Ve bu da aslında o kurban psikolojisini devam ettiren önemli bir sorun oluyor. Değişim sadece terapi seansında olmaz. Yani terapi odasında olmaz. Değişim terapi sürecinde bütünsel olarak ele alınmalıdır ve seans arası zamanlar çok çok önemlidir. Sadece ben seans odasında bir şeyler yaparım, hani terapistim bana bir şeyler yapar, onun dışında yapabileceğim bir şey yok dediğin zaman o seans odasındaki 45-50 dakikalık haftalık zaman senin için çok önemli hale gelebilir ve dediğim gibi bu bir nevi sorumluluğu terapistine aktardığın için bağımlı bir ilişkiye neden olabilir. Böyle olduğu zaman da ikinci zarar olan aslında terapinin verimsiz hale gelmesine neden olmuş oluyorsun. Terapide verimlilikle alakalı yapılan çalışmalarda bazı faktörler belirlenmiş. İşte terapi ilişkisinin kalitesi nedir? Terapistin yetkinliği ne kadar önemlidir? Danışanın motivasyon düzeyi nedir? Hani ne kadar önemlidir gibi. Bunların hepsinin yüzdelik paylarına bakıldığında danışanın kendi kaynaklarının aktive edilmesinin en önemli verimlilik faktörü olduğu görülüyor. Yani terapinin verimliliğinin %40-50'si terapistin tamamen dışında olan faktörlerle, yani seninle alakalı faktörler. Bu araştırmalara bakıldığında terapistin bireysel anlamdaki etkisinin aslında sanıldığından daha az olduğu görülüyor. Yani işin büyük kısmı aslında sende bitiyor. Yapılan çalışmalarda da ve deneyimlerimizde de aslında gördüğümüz şey bu. Terapist olarak bizim yapmamız gereken şey senin kendi kaynaklarını aslında aktive edebilmektir. Yani kendi kendine yardım etme potansiyelini daha da kolaylaştırmak, bunu hızlandırmaktır. Eğer terapide bağımlı bir ilişki oluştuysa senin içindeki gücü ortaya çıkarma gibi bir durum olmuyor. Terapistin gücüne bağımlıymışsın gibi bir durum oluşuyor. Ki bu da sahte bir durum aslında. Şöyle bir benzetme yapacak olursam, yani vücudunda bir yer yaralandığı zaman, bir yaran olduğu zaman Aslında o yarayı iyileştiren şey yine bedeninin kendisidir. Bunun için bir doktora gitsen, cerrah o yaraya bir müdahale yapsa bile, müdahalede bulunsa bile aslında o yarayı iyileştiren şey cerrahın kendisi olmuyor. Senin bedenin değiştiriyor. Cerrah sadece o yaranın daha kolay bir şekilde iyileşebileceği bir ortam sağlıyor. Eğer vücudunda hani bir sorun varsa bir organında, hani oraya gerekli müdahaleyi yaparak işte bir tümör varsa o tümörün alınması, temizlenmesi gibi bir işlem yapıyor aslında. Ya da işte kapalı bir yer varsa onun açılması gibi. Ama asıl iyileştirmeyi yapan şey yine bedeninin kendisi oluyor. Yani cerrahın yaptığı burada ekstra bir şey yok aslında. Aynı şekilde terapiyi de, terapistleri de psikolojik bir cerrah olarak düşünebiliriz. Yani bizim yapmaya çalıştığımız şey senin içindeki o gücünün, potansiyelinin ortaya çıkabilmesini sağlamak, sahip olduğun kaynakları daha verimli bir şekilde kullanabilir hale gelmeni sağlamak aslında. Bağımlı ilişkinin olduğu bir terapi sürecinde bu hiç de verimli bir şekilde yapılamaz. Terapiste bağımlı olmanın üçüncü önemli zararı da hayatlarındaki dış kaynakları arama motivasyonunu aslında azaltması. Ne demek istiyorum? Özellikle yalnız olan kişiler, yani hayatında çok fazla sohbet ettiği, dertlerini paylaştığı, paylaşımda bulunduğu kişileri olmayan durumdaki danışanlar terapistine bağımlı olma eğiliminde olabiliyorlar. Yani hayatta konuştukları, dertlerini paylaştıkları tek kişi eğer terapist halindeyse, yani terapistse eğer, o noktada bu ihtiyacını karşılama amacıyla da terapiyi kullanabiliyorlar. Bu bazen bilinçli, bazen de bilinçsiz bir şekilde olabilir. Yani terapi sürecini aslında kendini açma ihtiyacını karşılayacak bir alan gibi görmekten bahsediyorum. Beklentisiz bir şekilde, yani ben açtığımda bir şeyleri analiz edeceğiz, fark edeceğiz, ondan sonra belli şeyleri düzelteceğiz gibi bir şey içine girmeden ben anlattığımda rahatlıyorum, bana iyi geliyor, anlatacağım kimsem yok, içimde kalmasın, paylaşıyorum. Herhangi bir şeyi değiştirmek derdinde değilim. Sadece kendimi açıp dökmek istiyorum. Bu bana iyi geliyor çünkü yalnız olmadığımı hissettiriyor gibi bir beklenti varsa bu açıkçası terapi sürecinin doğasına pek uygun bir şey değildir. Anlaşılma, dinlenilme ihtiyacının tek karşılandığı yer terapi olmamalıdır. Böyle bir durum oluşursa eğer, bu bazı durumlarda işte terapistine aşık olma sendromuna da neden olabiliyor. İşte terapisti çok anlayışlı, işte çok iyi bir dinleyici olarak görünce sanki onun mükemmel bir insan olduğunu görüp bir nevi onunla platonik bir aşk kurabiliyor.
Ne yazık ki yani etik olmayan, hani bu çok yaygın bir şey olmasa bile nadiren de olsa hani böyle durumlarda yaşanabiliyor ne yazık ki. Eğer terapist karşılık verirse bu hiç etik olmayan bir şey olur zaten. Ama sonuç olarak hani demek istediğim nokta, bu tür süreçler işin içine karışıyorsa, yani terapi süreci aslında belli ihtiyaçların karşılanacağı bir kaynak haline geldiyse o zaman gerçekten büyük bir sıkıntı var demektir. İşte bu eğilimin farkında olmalı terapist. Her ne kadar danışan hani buraya gelmek iyi geliyor, herhangi bir beklentim yok, sadece kendimi açmak, anlatmak istiyorum dese bile bu noktada aslında bunu kabul etmemesi gerekir. Yani bağımlılık eğilimi varsa eğer, öyle bir şeyden hareketle kendini açıyorsa o noktada gereken yüzleştirmeyi yapıp buna göre belli bir sınır koyması lazım. Bazen bazı durumlarda eğer çok fazla bastırılan materyal varsa kişi bunları açmak, dökmek, kusmak ihtiyacında olabilir ve bunu anlatabileceği kimse de yoktur. Hani güvenemiyordur. O ayrı bir konu. O ayrı bir durum. Benim dediğim şey uzun vadeye yayılan bir şekilde hani ben terapiye sadece işte rahatlamak için, dinlenilme ihtiyacımı karşılamak için, hani iyi bir dostmuş gibi düşündüğüm için gidiyorum diyen birisi varsa bu kırmızı alarmlık bir durumdur. Çünkü böyle bir durum olduğu zaman bu ihtiyacı karşılayabilecek daha uygun kaynakları arama konusunda motivasyon da azalır. Yani nasılsa terapist var, onun kadar iyi dinleyen birini muhtemelen bulamayacağım diye düşünür. Ve o yüzden de hani hayatında, özellikle yalnız kişiler için tabii ki konuşuyorum, Hani yeni birini almak, yeni kişilerle tanışmak gibi motivasyonlar azalabilir. Terapi seansları yaşamın kendisi olmamalı. Yani asıl önemli olan şey odak noktası, yani terapi seanslarının kendisi değil, yaşamın kendisi olmalı aslında. Toparlayacak olursam, terapi sürecinde bağımlılık oluşmaması için kendi sorumluluğunun farkında olman, gereken sorumluluğunu alman, atman gereken adımları atman ve verimliliği sağlamak için gerekenleri yapman lazım. Bunun için işte mevcut kaynaklarının farkında olman ve bunları kullanman, eğer kaynaklarında eksiklik varsa bu konuda bir arayış içine girmen gerekiyor. Tüm bu sürecinde terapistin bunları yapabilmen için sana aslında rehber olan, sana yoldaşlık eden bir nevi hayatının belli bir kesitindeki destek figürüdür aslında. Tüm bunları sağlayabilme konusunda kendi sentezlediğim uyan yöntemi olarak adlandırdığım bir araç var. Terapi al ya da alma. Özellikle terapi aldığın zamanlarda da bu aslında kullanabileceğim bir şey. Bu kendi süreçlerinde kendi sorumluluğunu almak, harekete geçmek, terapi sürecindeki o sınırları daha iyi bir şekilde koyabilme konusunda aslında terapi sürecini daha verimli hale getirebilme konusunda faydalı olabilir. Eğer ilgini çekerse açıklamalardaki linkten uyan yöntemini genel olarak anlattığım ücretsiz eğitim dizisini alabilirsin. Kendine iyi bak ama gerçekten iyi bak. Destek alsan bile bunu en iyi yapabilecek kişi sensin. Tekrar görüşmek üzere.